Başlayalım. Sesini kapatayım. Ses gelmesin. Bakalım. İlk başta şu 5 tane rastgele seçiyorum. Bir tane bu geldi bakalım. Bunu 20 yapalım. Rastgele 5 tane seçeceğiz. Sonra bakalım zor mu kolay mı diye bakacağız. Şimdi rastgele bir tane daha seçiyorum. Seçiyorum. Bekleyin. Seçtim. Oo, zor. Zor bir adet Martin. Zor. Şimdi son 3 tane kaldı. Onları da her türlü gözüm kapalı seçiyorum. Seçtim. Molten Freddy. Zor. Ama bu arkadaşlar hileli, o yüzden yani enerjimiz gitmeyecek o yüzden. Diğerini seçelim. Mangle. Yani. Son olarak Bonnie. Tamam. Hadi biraz ekstra olarak iki tane de şey ekleyeceğim. Oradan biri bu olsun. Diğeri de Old Man olsun hadi. Daha da zorlaştırıyorum. Aslında hiç zorlaştırmayacaktım. Tamam. Ve son kez bunu ekleyelim. Tamam. Bunu da ekleyelim isterseniz. Para falan gitmiyor çünkü. Bunu da ekleyelim. Çok zor olsun bakayım. Tamam, böyle iyi herhalde, aynen. Sonra şunu ekleyelim. Tamam, hadi bakalım. Başladık. Sesi kapatacağım çünkü korkunç. Şuradan direkt şurayı kapatalım. Oo. Tamam. İnşallah bir şey ekleyen gelmez. Ne oluyor? Oha ya. Ne ara aga? Şarkıyı açtık ama. Bekle, bir daha deneyeceğim. Güya müzik şeyini açtık ama. Nasıl ya? Açmamış da olabiliriz. Görmedim çünkü.
Tak. Tak. Sen nereden çıktın ya? Biri geliyor mu diye şuradan bir bakalım. Ay, Freddy var. Maske, maske. Ya maske de kalmadı. Cidden zor ya. Nasıl yapacağız ki? Zor, bayağı zor. Bayağı zor. Bir kere daha deneyeceğim. Cidden bayağı bir zor. Aç kule. Git. Tamam. Hayır. Bayağı zor cidden. Şu bekleyelim. Aslında D almam lazım da alamıyorum. Aha. Git bakalım abisi. Tamam. Git off. Tamam, şu an iyi dayanıyoruz ama. Tamam, sıkıntı yok. Şu an hala rahatız. Tamam. Güzel. Bayağı ilerledik ya. Ben sıkıntı yok hiç. Tek o mavi tavşan var ya, o çok sıkıntı. Ama neyse. Birazdan o mavi tavşan yine gelecek tavşan. Geliyor. Mavi tavşan. Hadi bay bay. Sıkıntı yok herhalde, aynen. Bir tane para istemiyorum ama. Hayda, bayağı zorlaştı ya. Ay. GG. Yani GG. GG. Zordu, cidden zordu. Mavi tavşan yüzünden. Neyse, başardık en azından. Kolay ama ya. Tamam dayı, hadi ya.
Hadi bakalım şimdi neyi denesek? Şu üç zaten bunu biliyorum. Rastgele yine 10 tane seçiyorum. 1 2 3 4 5 gözüm kapalı 6 bu da gözüm kapalı seçtim bunu. Bunu tam bilmiyorum. Kaç oldu? 7 oldu. Şu anda gözüm kapalı bekle. 6 mı oldu? Aynen. Yok 7 olmuş. Tamam. Sonra şuradan seçiyorum. Bir tanesi gözüm kapalı. Son ikiyi kendim seçeceğim. Ne geldi? 20 yapalım. Son ikiyi de kendim seçiyorum. Bir sen. İki de Spring Trap. Pardon yanlış söyledim. Hadi bakalım. Zor. Tık. Beni kapattım onu da bilmiyorum. Bir şey geliyor mu? Balon git abisi. Balon git. Balon git ya. Bu ne lan? Yemin ederim bunu hiç bilmiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Ne? Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Hiçbir şey yapamıyorum ya. Olduğunu anlamadım ben bunun. Çok zor. Oğlum.
Elektrik şeyi şöyle oluyor bu. Baksana. Bu ne ya? Zormuş. Anlamadım. Elektrik logosu var. Böyle tıklayınca böyle oluyor. Oyunda mı sıkıntı var acaba? Bu ne ya? Ha, ne oldu lan? Ha, kazanmışız. Güzel. Kapat. Telif yeriz. Telif istemiyorum. Hiç jumpscare atamıyorlar ama. Kolay ya. Son kez yine seçiyorum. Yine left geldi. Left'i halletmek kolay. Sen gel Tommy. Sen gel. Rastgele seçiyorum şu an. Sen gel. Sonra sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Ha. Gel bakayım. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Gel. Sen de gel lan. Alayınız gelin lan. Tamam. Bu zor maç. Cidden zor maç. La. Dur. Dakika bir gol bir lan. Sağ. Oh. Ya doğru müzik. Bakın onu unutmayacağız işte. Onu unutunca direkt gidiyoruz zaten. Şimdi son kez yapalım. Hadi yapmayacağım cidden. Kafam çok karıştırıyor. Lan. Tamam. Şuradan D'yi al. Bak senin dıdıdırını var ya.
Sen de para isteme, tamam mı lan? 5 lira mı iste? Yok. Sesi kısalım. Telif yemeyelim. Hı. Ne oldu? Tık. Al paranı. Ne bakalım hadi. Ya korkuyorum senin yüzünden ya. Şu an sıkıntı yok. Rahatız. İkinci gecedeyiz. Bakıyorum. Ya. Al, al, al paranı, al paranı git. Al paranı git, al paranı git, al paranı git, gelme. Sus. Git. Bu da geliyor. Lan bu insanın artık. Aa, korkuyorum. Ben sana artık küçük velet. Küçük velet git artık, küçük velet. Hala bu burada ya. Yahu git. Şöyle bir şey yok. Değil mi? Her yerden bir şey çıkıyor şu an, hiçbir şey anlayamıyorum. Ya dayı sen kimsin? Evet arkadaşlar, başardık. <sighs> Yaptım da.